7 kişi varsa kimler var?
O zaman toplam olarak şekerci olarak 41-42 kişiydik. Baktım adam başına birer hane düşüyor. Ne lüzum var buna? 7 haneye düşürdüm. Esas özet olarak 7 hanesini aldım.
Şimdi ancak yedi şekerci kaldı.
Ondan sonra kendi trafik kazamda kendi başıma gelen kendi bestemle türkümü herkese dinletmek zorunda kaldım. Sevgili komşularım, sevgili kardeşlerim, düğün dolayısıyla birlediniz bizi. Acımız da var, tatlımız da var. Tatlı taraf alıp da acı taraf atmak yok öyle. Hepsini kabul edeceğim. Bir kar yağdı da neyim, karım kalkmıyor. Garip olana da kimse bakmıyor.
O zaman geçin ya.
Ölüyor şoför de kanı
Torunda gelirken. Torunda gelirken araba devrildi ya.
Vallahi.
akmıyor. Niçin arkadana Allah var.
Şekercilik yaparken.
Ölüyor şoför de kanı akmıyor. Niçin arkadana Allah var. Ulan trakör şoför yolunu mu bozuk, suratlı gidiyor yolcuya yazık. Kesildi kısmetim kalmadı ağzına. Niçin arkadağa Allah var. Kesildi kısmetim kalmadı ağzına. Niçin arkadağa Allah var. Ne sevinçle gider idim işime, felaka kattı tatlı aşıma. Ne bileyim bu iş gelecek başıma. Ne yarana Allah var. Ne bileyim bu iş gelecek başıma. Ne yarana Allah var. Her gün işe giderim, sanki postayım. Kardeş devrildim otobüs hastayım. 5 gündür sevgilim kara yasdayım. Niçin yarana Allah var. 5 gündür sevgilim kara yasdayım. Niçin yarana Allah var. Yine düştüm bu dağa, nasıl hastaneye? Şu mektubu çabuk götür postaneye. Yaram yoktur ama sızım çok anam. Niçin yarana Allah var.
Oy, oy, yaram yoktur ama sızım çok anam. Niçin al yarana Allah var oy, oy, oy. Yeter artık aşık Ali söylemeye, kırayım var sana inkar eyleme. Gideyim kardeşler beni eleme al. Niçin al yarana Allah var oy, oy.
Gel o yanda o yanda gel bu camları kıracaklar.
Gideyim kardeşler beni eleme al. Niçin al yarana Allah var oy, oy, oy.